Kurtlar Vadisi'ni izledin mi?
Çok az.
Çok az.
Biliyorum yani.
Çakır'la Nesrin ilişkisi.
Bilmiyormuşum o kadar.
Olacak bizimkisi. Sen diyeceğim ki Nile çayımı getir, suyumu getir, yemeğimi getir.
Hı. Hı. Ben de getireceğim.
Bak bize gelin hizmete gelir. Tamam mı? Bunu asla kafandan çıkarma. O yüzden ben ne dersem tamam Oğuz, tamam kocacığım.
Çıkardım bile şu an. Çıkardım bile şu an.
İleride evlenirsek eğer bu tanıma yolunu ilerletirsek.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, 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 tamam kocacığım, tamam haklısın. Hiçbir problem yok. Tamam, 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 tamam bu kadar. Asla
Gerçek olduğunu düşününce böyle kötü oluyor biliyor musun?
nasıl yani?
Böyle olanlar da var ya.
Ne sen her şeyime tamam demeyecek misin? Ama bak sadece erkekin dediği olur. Kadının diyeceği tek şey tamam, tamam erkekim.
Erkekim. Hmm.
Erkeğim hiç sorun yok. Tamam sen ne dersen o.
Tamam. Bünyem kaldırmıyor o kadar.
Nasıl ya? Neden kaldırmıyor? Olamaz mı?
Olamaz tabii.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Mesela atıyorum burada her şey yolunda gitti. Çıktık. Ondan sonra ilişkimiz çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Ondan sonra flash, flash, flash.
Hı.
Buradan çıktıkları gibi evlendiler. Evlendik mesela atıyorum, sallıyorum yani. Tamam varsayım yapıyorum. Mutfağa yardım ekler misin?
Edersen hoşuma gider. Ama et demem.
Etmezsem trip yer miyim? Tamam o zaman etmem.
Ya.
Ondan sonra çamaşır, bulaşık falan. Yardım bekler misin?
Her şeyi ben mi yapacağım?
Sen yapacaksın, ne yapacaksın? Kızların işi bunlar.